Boya yaptığımız zaman. Evet, cümleten selamünaleyküm. Kasım ayının şu an itibariyle başlarındayız. Bu hafta yeni bir ahşap model, ahşap maket üzerinde çalışma yapacağım inşallah. Yapacağım şey ise şöyle göstereyim. Şu Filistin haritası. Tabii günümüzde bu haritanın neredeyse tamamı, çok az bir kısmı hariç, neredeyse tamamı İsrail tarafından işgal altında. Yapacağım şey öncelikle bir mukavva üzerine bu ahşabın çizimini yapacağım. Daha sonra bulduğum tahta parçalarını, ahşap parçalarını üzerinde bu kalıpla beraber çizimlerini yaparak kesimini yapacağım. En son kestiğim Filistin haritasının maketlerinin üzerine Filistin bayrağının kırmızı, yeşil, siyah ve beyaz renklerinden oluşan Filistin bayrağının boyalarını yapacağız. Ortaya çok güzel bir şekilde, ki bunu ben daha önce yapmıştım. Bu sefer 100 tane kadar yapmayı planlıyorum. Ortaya çıkacak olan şey Filistin haritası. Üzerine Filistin bayrağının renkleri uygulanmış bir şekilde. Bunu ister evlerimize veya ofislerimizin duvarlarına asabiliriz. İstersek de masalarımıza, raflarımıza, dolaplarımıza, kütüphanemize, kitaplığımıza bunları koyabiliriz. Maksadımız Filistin'le alakalı her evde mutlaka orayı ifade eden bir işaret kalsın ve bu yaygınlaşsın maksadıyla yapıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Haydi Bismillah deyip ilk çalışmamıza başlıyoruz. Tabii yapacağımız iş biraz tozlu olacağı için önlüğümüzü mutlaka giymemiz gerekiyor. Evet, ilk kalıbımızı çıkardık. Şimdi bunu şöyle büyük ahşap parçalarına, ağaçların üzerine çizimini yapıp bunları toplam 100 tane olacak şekilde, tabi sadece bu değil daha var. Bunları tek tek üzerine çizip kesimini yaparak Filistin haritasını inşallah ilk aşamasını biraz sonra izlemiş olacağız. Bu arada küçük bir not vereyim. Bu yapmış olduğum modellerin, maketlerin ben tamamını Filistin'in özelinde çalışmalar yapan Hucurat Hareketi'ne bağışlıyorum. Ben de aynı zamanda Hucurat Hareketi'nin büyük bir şeref ve büyük bir onur ve gurur duyarak Bir emektarıyım. Hucurat Hareketi Filistin'le alakalı yapmış olduğu çalışmalarda bu tür maketleri, modelleri değerlendiriyor. Çok şükür işte bu atölyeden, Tophane'de bulunan bu mekanımdan Türkiye'nin dört bir tarafına Hucurat Hareketi vasıtasıyla Filistin'le ilgili bütün ürünler yayılıyor, yaygınlaşıyor, dağılıyor ve böylece Filistin'imizle, Kudüs'le, Mescid-i Aksa'mızla alakalı Türkiye'nin dört bir tarafında bir görsel hafıza oluşturulmaya çalışılıyor Hucurat Hareketi tarafından. Bu ayrıntıyı da düştükten sonra biz yine çalışmamıza devam edelim. Evet, haritamızın tamamını kestik. Önce bir beyaz astar boya attım. Daha sonra şu tarafa yeşil bir şerit çektim. Bundan sonraki aşaması şuraya siyah bir şerit ve şuraya da üçgen şeklinde köşeli bir kırmızı boya yaptığımız zaman hem Filistin haritamız hem de üzerine Filistin bayrağının renkleri uygulanmış olacak. Şimdi siyah ve kırmızı boyaya geçiyorum. Evet sevgili dostlar, 3 günlük bir mesainin ardından neredeyse şu an sona yaklaştık. Haritamızı kestim. Üzerine Filistin bayrağının renklerini de tamamını şu an gördüğünüz üzere boyadım. Bugün inşallah üzerine bir vernik atacağım son kat olarak. Hem boyayı koruyucu özelliği var hem de boyaya biraz daha böyle canlılık, parlaklık katacak. En son finalde şöyle bir halka var. Şu halkaları şuraya çakacağım. Bu aynı zamanda Filistin haritasını herhangi bir yere asma işlemine yarayacak. Dolayısıyla maketimiz bugün itibariyle inşallah Allah izin verirse bitmiş olacak. Ben şu an ne yapıyorum?
Vernik kısmına geçiyorum. Allah'a emanet.
Kov ölmek endişesin, aşık ölmez bakidir. Ölmek seninle ola, çün canın.
Evet sevgili dostlar, 3 günün sonunda ve şu an akşama yaklaştık. Akşama doğru bir vakitte konuşuyorum. 100 tane yapmayı planlamıştım. Fakat elimdeki malzemelerle 60 küsür tane kadar yapabildim. Filistin bayrağının renkleriyle Filistin haritası maketimiz hazır. Maketlerimiz hazır. Nasip olursa bunlar Hucurat Hareketi'nin aracılığıyla farklı farklı bölgelere, şehirlere inşallah dağılacak. Maksadımız başta da söylemiş olduğum gibi Filistin'imiz, Kudüs'ümüz ve Mescid-i Aksa'mızla alakalı bir görsel hafıza oluşturmak. Bu konuda şuuru, bilinçlenmeyi, duyarlılığı biraz daha artırmaya yönelik çalışmalar, bu türlü çalışmalar. Şu an 60 küsur tane yapabildim. Fakat imkan buldukça malzeme, işte boyası gibi, işte ahşap gibi malzemeleri temin ettikçe, buldukça, imkan buldukça bunları daha da fazla veya farklı çeşitlerde ürünler yapmaya ve bunları Hucurat Hareketi'ne vermeyi, bağışlamaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sizleri genel bir görüntüyle baş başa bırakıyorum. Cümleten selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.